Merhabalar arkadaşlar. Maviye Yolculuk kanalında yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra kampa gidiyorum. Hazır kampa gitmişken size de güzel bir video çekeyim dedim. Ve yola çıktık. Tabi balıkçı arkadaşlarımı üzmemek için yanıma bir adet spin, bir adet de sörf kamışı aldım. Ne yapabiliriz? Hazır takımlar falan vardı evde, onları aldım. Kumluk bir yere gidiyoruz. Kalkan deneyebiliriz dedim. Dolapta biraz istavritim vardı. Hem dedim bu akşam ben yerim, hem de yarın balığa deneriz. Yani istavrit takarız. Bu arada hayatımda hiç kalkan avı yapmadım. Kalkan tutabilir miyim bilmiyorum. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Boğaz'da yakaladığı balıklarla bir kamp yerinde yakala pişir videosu yapıyor gibi de düşünebilirsiniz. Bence eğlenceli olacak. Hadi videoya geçelim yavaş yavaş. Şu yolu bir bitirelim.
Evet arkadaşlar, çadırı kurdum ama çok rüzgar var. Bağladım çadırı. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar rüzgar olan yeri niye seçtin? Şimdi ben olta atacağım. Hem suya yakın olmak istedim. Hem de ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şu kısımlar biraz diğer kısımlar taşlıydı ama şu kısım kum. Kalkan da kumda gezer derler. Biz de buraya attık çadırımızı. Biraz balık odaklı oldu. Umarım rüzgar çok keyfimizi kaçırmaz. Şöyle bir yerdeyim. Bir de şöyle düşünün. Sabah kalktığımda şuradan çadırın kapısını açıp şöyle bir deniz manzarasıyla uyanacağım. Bence sabah muhteşem olacak. Şimdi küçük bir aksiliğim var. Pompayı unutmuşum. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bakayım sağdan soldan mutlaka kampçı arkadaşlar da bir pompa buluruz diye düşünüyorum. Bulamazsak da var bir şeylerimiz sereceğimiz yere. Ben şimdi ilk önce o işi halledeyim. Sonra yavaş yavaş yemek hazırlamaya başlayacağım. Akşam da oluyor. Hava kararmadan o işlemleri en azından başlamamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yemek öncesi bir oltamı kurayım. Atalım. Sonrasında yemek hazırlıklarına başlayacağım. Şöyle koyalım. Yine belki daha sonrasında denemeler yaparım. Bilmiyorum ne yapacağımı. Evet. Oltamızı kuralım. Evet arkadaşlar. Yemek olaylarını hallettik.
Ramazan dolayısıyla yemekleri göstermiyoruz çünkü Ramazan içerisinde yayınlayacağım bunu. Kahvemizi yapalım. Şöyle manzaraya doğru keyif yapalım. Burada Eylül'den beri kampa gelmiyorum. En son Eylül'de bir kamp yapmıştım. Özlemişim. Hop. Çok bakamadım ama oltada bir hareket yok gibi. Yani aslına bakarsanız zaten söylediğim gibi keyif yapmaya geldik. Kalsın bakalım. Belli mi olur? Belki bir şeyler çıkar. Şöyle ben manzaranın tadını çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hava karardı. Şu ana kadar balık da yok. Şöyle ışık olan yerden çekeyim. Muhteşem de görünüyor. Ben bu saatten sonra çay kahve falan devam edeceğim. Sabah görüşürüz o zaman. Şöyle güzel bir manzarayla sabaha geçiş yapalım. Günaydın.
Süper ya. Böyle uyumaya devam edeceğim. Uf. İnsan her gün böyle bir manzarayla uyanmak istiyor arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem. Arkadaşlar yalnız burası Karadeniz ya. Yani Akdeniz falan değil. Yani Karadeniz'de böyle hava bulmak zor. Şuraya baksanıza. Yani suyun üstünde oynak yapsa göreceğiz. Vay be.
Evet arkadaşlar. Kalktım. Oltamı attım. Çadırın içine girdim. Şöyle oltayı kesiyorum buradan. Çok umudum yok. Ama inanılmaz keyifli. Bir de balık gelirse bu kamp tadından yenmez harbiden.
Evet arkadaşlar. Balık tutamadım. Olta yaklaşık bir 24 saat suyun içinde kaldı. Şöyle çevremi göstereyim size tekrardan. Şöyle kamp kurabileceğiniz tahtalar yapmışlar işte. Ne diyorlarsa buna artık söyleyemedim ismini. Burada şöyle hobbit evleri var. Karşıda gördüğünüz. Bunun dışında yine karşıdaki bungalovlardan var. Bir de içinde tuvaleti, banyosu olan yerler de var. Şöyle yukarıda gördüğünüz gibi mesela. Karavanın hemen üstünde gibi görünüyor. Bunun dışında yani tesisle alakalı bir şeyler söylemek gerekirse bence İstanbul'daki en iyi tesislerden birisi burası. Kamp alanı olarak. Yani tuvaleti de peçetesi var örneğin. Yani çoğu kamp yerinde göremezsiniz bunu. Bunun dışında marketi var, restorantı var. Yani imkanları güzel. İleride denize girebileceğiniz sahil var. Buralardan da girilir aslında ama yazın, yaz için konuşuyorum. Herkes giremez. Normalde böyle kamp videolarında benim yemekler, yiyecekler, içecekler falan olur ama siz bunu Ramazan'da izleyeceksiniz. O yüzden hiç öyle bir topa girmedim. Göstermedim onları. Çünkü hangi saatte izleyeceğinizi falan da bilmiyorum. Bunun dışında ben güzel vakit geçirdim. Yani çok o anları size gösteremedik ama güzel yani buralar. Şimdi bir günüm daha var aslında. Ben 3 günlük rezervasyon yaptım burada. Gün bazlı olarak izlemediniz siz, izlemeyeceksiniz siz videoyu ama bakalım, havada bozmaya başladı. Hiç çadırı ıslatmadan toplayıp aslında gitmek, geri dönmek en iyisi. Bu arada şey diyebilirsiniz, sokağa çıkma yasağı var, nasıl oluyor diyebilirsiniz. Yani şöyle bir bilgi aldım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yani en azından tesis yetkilileri öyle söyledi. Dönüşü yaptığımızda ki ben alta not olarak yazarım problem oldu mu olmadı mı diye. Buradan bir evrak veriyorlarmış ve o evrakla evinize kadar gidebiliyor musunuz? Sokağa çıkma yasağı olsa da. Şimdi ben onu test edeceğim. Eğer ceza yemediysem not olarak yazarım. Yani polis durdurmadıysa polis de durdurmadı da yazarım. Durdurup gösterirsem de onun detaylarını vermiş olurum.
Bunun dışında şu kısımlara şöyle düşmeden şu kısımlara bayağı yanımda getirdiğim oltanın ucuna takmak için istavritler vardı. Attım ama bazıları duruyor mesela suyun içerisinde. Görüyorum ben. Yani inanın yengeç bile gelmedi yani. <laughs> Zaman zaman küçük balıklar geliyor. Kefal olduğunu tahmin ediyorum. Sürü halinde geliyorlar. Bu da böyle bir video oldu. Hafta içi atarız bu olmadı. Şöyle içiniz açılır manzarada. Benim de ihtiyacım olan bir şeydi. Pandemide malum hepimiz sıkılıyoruz. Daha karar vermiş değilim ama muhtemelen bu görüntülerin sonrasına benim çadırı toplama ve buradan ayrılış görüntülerim olur diye tahmin ediyorum. Ben birazcık da keyfini çıkarayım buraların. Bu arada düşüneyim. Bu arada son olarak kamp yeriyle alakalı, evet kamp yeri iyi ama arkadaşlar mutlaka içinizde bunu izleyecek, kampa gidecek arkadaşlar olacak. Kamp yerlerinde eğer kamp yeri söylemese bile, kamp yeri müdahale etmese bile bir kural vardır. Yani en geç 12'den sonra ses yapılmaz. Çünkü buraya çocuklu aileler geliyor. Veya dinlenmek için, kafa dinlemek için gelen insanlar oluyor. Evet, siz de eğlenmek için gelmiş olabilirsiniz ama zaten 12'ye kadar kimse size niye yüksek sesle konuşuyorsunuz, niye müzik dinliyorsunuz demez. Ama saat 12'den sonra siz avazınız çıktığı kadar bağırırsanız, bir şeyi kanıtlamak istercesine yüksek sesle şarkı söylerseniz bu iş olmaz. Yani bu kampçılık değil. Yani gidersiniz doğaya, kimse yoktur. Yakınınızda, çevrenizde kimse yoktur. İstediğinizi yapın. Bağırın, çağırın, kahkaha atın. Orası zaten sizin seçmiş olduğunuz, size özel bir alan olacaktır. Ama burada toplu yaşama kuralları mı diyelim, toplu kamp kuralları mı diyelim. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir kez daha buradan söylemiş olalım. Çünkü çokça çoğu yerde şikayetçi olduğum şeylerden birisi. Burada da dün akşam mesela aynısını yaşadık. Adamlar saat 1.30'a kadar yüksek sesle Cano Cano diye bağırdılar yani. Ama Cano gelmedi. Biz uykusuz kaldık. Neyse. Çok konuşup baş ağrıtmayalım. Konu bence anlaşılmıştır.
Serhat'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Beni ziyarete geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Manzaran iyiymiş.
Manzaram iyi ya, bayağı keyif yapıyorum.
O zaman kahvemizi içelim.
Burada Özge var işte. Kahve demliyor bize.
Merhaba.
Özge videolarımızın vazgeçilmez prensesi, hanım kızı.
Aynen. Hanım kızı.
Oh. Anlatır mısın nasıl demliyorsun bunu mesela şimdi?
Tam anlatamam. Biraz sır bu.
Ya öyle mi?
Evet.
Ya çok güzel bir tekniğim var çünkü.
Evet. Böyle şöyle akıyor.
Hop. Hadi bakalım. Muhteşem.
Daha ne olsun?
Balık videolarından önceki videoları, kamp videolarını izleyenler bilir. Serhat vazgeçilmez kamp buddy'm.
Evet.
Hep birlikte her yere gideriz. Motosiklette yollara çıkarız. Ama o satış yaptı bana. Araçüstü çadır aldı kendine.
Aynen. Motor da aldım.
Neyse <laughs> motor da aldın ama araçüstü çadırla gidiyorsun artık. Neyse yakın zamanda muhtemelen Ramazan'dan sonra olabilir. Serhat'la tekrar buraya geleceğiz. Tekrar aynı manzarada ama kamp yemekleriyle birlikte güzel bir video çekmeyi planlıyoruz. Yani olursa onu da izlersiniz. Yani yayınlamadıysak zaten öyle bir video olmaz <laughs> demektir. Biz son böyle keyfimizi yapalım. Sonra ben zaten çadırımı falan toplayıp gideceğim demiştim değil mi? Habire gideceğim deyip duruyorum bugün. Bakalım gidebileceğim mi? Özgeciğim görüşürüz. Kendine iyi bak. Telefonla anlatacağım sana Datça'ya gidip gitmediğimizi. Hadi öptüm. Teşekkür ettim yardımlarınız için. Evet arkadaşlar, kampı bitirdik. Tam çadırları her şeyi topladım. Yağmur başladı. Tam vaktinde böyle milim milim. Özge görüşürüz. Şöyle kamp yerinde görmüş oluyorsunuz. Bayağı kalabalık. Yani kamp yerini göstermemiştim. Böylelikle görmüş olacaksınız. Şöyle yavaş yavaş çıkışa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bayağı güzel tesis bence. Yani İstanbul ortalamasının bayağı üzerinde bana kalırsa. Yani diğer kamp yerlerinden. Yani ücretli kamp yerlerinden en azından. Deniz sahili falan görüyorsunuz zaten. Buradan inebiliyorsunuz. Şu şekilde sağ tarafta görünüyordur, görünmüştür muhtemelen, konaklama yerleri de var. Şurası tuvalet, banyoların olduğu yer yine ikinci bir nokta. Bir de ileride var. Biraz önce durdum ben.
Burada tüp falan alabiliyorsunuz böyle. Gazınız falan bittiyse market var, restoran var yukarıda. Söylemiştim zaten. Şimdi şuradan evimize gidebilmek için bir evrak alalım. Gösteririm evrağı. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir evrak. Bu evrağı doldurarak seyahat edebiliyormuşsunuz. Yani en azından evinize dönebiliyormuşsunuz burada rezervasyonlu olduğunuz için. Benim bir günlük daha rezervasyonum vardı ama yağmur geliyor. Çok çadır ıslandı mı biliyorsunuz. Toplaması sıkıntı, kuruması falan. O yüzden kampı bitirdik. Hop. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiysek abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle kalkan avı ile alakalı bilgisi olan arkadaşlar varsa sanırım bu çok makbule geçer. Çünkü bu avcılığı yapmak istiyorum. Yer önerileri olabilir. Hani daha doğru yapmamız lazım. Yani biraz amatörce oldu. Neyse, videoyu kapatalım, uzatmayalım lafı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sonraki balık avı ve kamp videolarında görüşürüz arkadaşlar. Şimdi beni ıslak bir İstanbul yolculuğu bekliyor. Hoşça kalın.